Öyleymiş ya. Daha önce söyledim bana. Gel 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 gel. Tamam. Tamam, sal bana. Evet dostlar, yeni bir günden, yeni bir balık avından hepinize selamlar. Yine Mehmet abiyle beraberiz. Yine balığa çıktık arkadaşlar. Umuyoruz güzel balıklar yakalarız. Umarım güzel görüntüler veririz sizlere. Yine Doğanbey tarafındayız. Bakalım, umutluyuz bugün. Güzel balıklar tutarız diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun Mehmet abi?
Yakalayacak.
<laughs>
<laughs>
Her şeyimiz hazır arkadaşlar. Buzdolabımız hazır, takımlarımız hazır, her şeyimiz hazır. Bakalım şansımızı deneyelim. Kısmetimizde ne varsa alır mıyız almaz mıyız artık bilmiyoruz arkadaşlar. Ama her şeyden önce şu güzel manzaranın da tadını çıkarıyoruz tabii ki, her zaman olduğu gibi.
Hatta tekrar geriye dönmek zorunda kaldık. Neden? Çünkü sanal çapamızın aküsü bitmiş.
Akümülatör.
Sanal, sanal çapamızın aküsü maalesef gidik.
Böyle sanal, sanal sunal işlerle uğraşırsanız başınıza gelecek olan bu anam babam çapası dururken. <laughs> Arkadaş bu nedir ya?
Gitmiş arkadaşlar.
yüz amper.
Evet.
Yani ağırlığa bak. Çalkalayınca yeşil oluyor bak yalnız Murat. Dur şu anda yeşil.
Dostlar aküyü değiştirdik bakalım. Şimdi eski aküyü söktük, yenisini taktık. İnşallah şimdilik çalışıyor. Bir sıkıntı yok bakalım. Bir daha test edeceğiz az sonra.
İnşallah olacak. Macera dolu akü.
<laughs>
Sanal çapayı. Sanal değil.
Burası da çok sığ olduğu için trim yukarıda gidiyoruz. Evet, şimdi kurtardı.
Bir deneyelim bakalım Murat şurada be ne yapacak?
Deneyelim abi.
Dur bakayım bir atayım şurada bir.
Ya lamba sönmediyse, kapanmadıysa çalışır.
Çalışacak herhalde, bilmiyorum. Hadi inşallah.
Akünün ömrü bitmiş arkadaşlar. Akünün ömrü bittiği için açıyoruz ama makine kapanıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu an çalışıyor.
Kapandı Murat.
Hadi be.
Vallahi kapandı.
Hayda. Şansa bak. O zaman başka bir problem var abi.
Su nerede? Ha, su içelim.
Burada da var. Hadi bu da dosya hatası veriyor.
Hadi inşallah bakalım problem yaşamam.
Ha. E, şimdi denedik. E, çalıştı, kontrol ettik. Bir daha denedik. Çalıştırdık. Bakalım gidelim. Şansımız artık.
Tek bir karagöz.
Küçük bir balık aldım dedi. Acaba ne aldı?
Karagöz bu. Kafa vuruyor karagöz. Ama küçük.
Bana da çok güzel vuruşlar var ama ufak ufak.
Ufak balıklar ya. Salabiliriz bunu büyük bir ihtimalle. Burası da iyiymiş gene.
Ne geldi? Karagöz. Ufak.
Burası karagöz yapıyor. Ufak ama ya.
Saf.
Çok küçükmüş. Aşağıdan denizin üstünden görününce güzel gözüküyor. Büyük gibi gözüküyor.
Küçücük bir karagöz geldi arkadaşlar.
Küçük kara, küçük kara.
Yani vuruşlar var. Vur, bak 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 oltanın ucuna bak. Tık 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 vuruş var ama şey ufak. Çok ufak vuruş var.
Yemleri yiyoruz, yediriyoruz. İlk gittiğimiz meradan bir şey alamadık arkadaşlar. Şimdi farklı bir noktaya gidiyoruz. Orada yaklaşık bir iki üç tane daha tekne vardı. Onlara da sorduk. Hiçbir şey çıkmıyor dediler. Bakalım, geziyoruz arkadaşlar. Şimdi şurada bir daha önce mercan aldığımız bir yer vardı. Bir de orayı yoklayalım. Belki oradan bir şey alabiliriz.
Akü hafifleyince çok güzel oldu yalnız ha.
Aynen.
Böyle gidiyor. Böyle.
Dostlar bir sürü yer denedik. iki üç tane yer denedik. Şu an Thanos haricinde bir balık alamadık. Ee, hava patlak. Rüzgar var, dalga var. Ee, ondan sonra solugan var. Biz dedik ki keyfini çıkaralım. Şu an tadını çıkarıyoruz. Geziyoruz arkadaşlar. Şöyle sakin bir yer bulacağız. Biraz yüzeriz. Biraz otururuz, keyif yaparız. Yani şöyle durum, vaziyet bu. Hani buradan pek belli olmuyor ama bayağı bir rüzgar var arkadaşlar. Rüzgar olduğu için de durduğumuz yerde fena dalga yapıyor. O yüzden sakin bir yere doğru gidiyoruz. Hop. Dışarıda kıyamet kopuyor. Rüzgar var, fırtına var, dalga var. Ne yapalım dedik. Yine her zaman olduğu gibi sıcak su koyuna geldik arkadaşlar. Buraya bayılıyoruz ya. Çok güzel bir yer burası. Bakın su burada nasıl? Çarşaf gibi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ve yani çok güzel bir yer burası ya.
Ama dışarıda.
Şöyle göstereceğim bak abi. Şuraya bakar mısınız ya? Bizim çok sevdiğimiz bir yer burası dostlar. Buraya kara ulaşımı yok. Sadece şuradan küçük bir patika yol var. Onu da böyle arazi tipi araçlarla gelebiliyorsunuz. Ama e, pek yol sağlıklı değil yani. Haberiniz olsun. Ayrıca burada internet çekmiyor. Hani yolu haritadan bulurum derseniz onu da bulamazsınız. Çünkü e, bu yol çok karışık bir yol. Aynı zamanda da internet çekmediği için burada yolu karıştırabilirsiniz arkadaşlar.
Sakın arabalarla gelmeyin.
Gelmeyin. <laughs> Sakın gelmeyin.
Sakın gelmeyin, temiz kalsın. Pisletmeyin.
Burada komşularımız da var. Arkadaşlarla şurada sıcak su var arkadaşlar. Sıcak suyun içine giriyorlar. Yemyeşil çok güzel bir yer. Hadi giriyor musun denize?
Ben gireceğim.
Hadi gir çekeyim seni.
Cumburlex diye dalayım suya.
Ha.
Hazırız. Ah, su, oğlum su çok güzel lan.
Soğuk soğuk.
Bak çok iyi lan. Oo, Antarktika kaçkını gibi suya bak.
Bilmiyorum, bana soğuk geldi. Hah, gezi tekneleri de geldi. Şimdi dansöz oynatmaya başlatırlar, hadi bakalım.
Neyse onlarla beraber giremiyorum bari.
<laughs> Ne oldu, cesaret edemedin mi?
Dur bir alışıyorum, buz gibi lan su.
Bey atlıyorum dedi. Atlıyorum dedi. Bekliyoruz. Hadi. Ve atladı. <laughs> Nasıl?
Harika bir su ya. Manyak mısın?
Tur tekneleri geldi arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi şu müziği çalmasalar çok iyi olacaklar ama maalesef çalıyorlar arkadaşlar. Ya buradan kaptanlara rica ediyorum ya, şu koylara geldiğinizde bir mola verin abi.
Sahil güvenlik yine geliyor.
Geliyor mu güm güm?
Evet, tam arkamızda şu an.
Bir bin abone daha gelir mi?
<laughs> Evet, şimdi farklı bir koya geldik dostlar. Şurası bizim daha önce kaldığımız koy. Şurası. Burada bir koy daha var. Burada da gezi tekneleri gelmiş. Şöyle göstereyim ama harika bir yer ya. Dostlar bugün maalesef bir tane bile balık tutamadık. Daha doğrusu hanos falan tuttuk da onlar da sayılmaz. O yüzden tadını ve keyfini çıkarmaya çalıştık. Güzel güzel koylara geldik. Sıcak su koyuna gittik. Ondan sonra e, burada görmüş olduğunuz koya geldik. Burası benim daha önce gelmiş kalmış olduğum koy. Güzel bir doğa var. Mavi ile yeşilin olduğu yerdeyiz. Görüyorsunuz siz de. Çok keyifli. Suyun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar ya? Harika. Az önce şuralardayken böyle dibi görünüyordu. Şu an derindeyiz. Ama çok rüzgar var. Yani koylarda herhangi bir şey yok. Koylar temiz. Rüzgar esmiyor ama birazcık açığa çıktığınızda çok rüzgar var arkadaşlar. Bayağı bir rahatsız ediyor. O yüzden yavaş yavaş çıkmaya karar verdik. Görüyor musunuz rüzgarı bak. Fena yani, fena. Öf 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 öf. Yavaş yavaş çıkışa doğru gidiyoruz ama size de şöyle güzel manzaralar gösterelim. Yeşille mavi bir arada.
Çak çak.
Evet. Hakikaten iskeleye koymuş gitmiş.
Ya öyle konulurum işte, ben ona sinir oluyorum abi yani bu.
Evet, tekneyi yükledik. Şimdi çıkarıyoruz arkadaşlar.
General.
Teker aşağıda ya.
Peki. Ha. Allah cezanı vermesin abi.
İyi gördük, kır, kırardık vallahi.
Ben de diyorum bir dengesiz girdi bu. Niye böyle dengesiz girdi?
Heh, tamam.
Allah'ım yarabbim.
Evet.
Hey Allah'ım yarabbim. Şimdi kitaplar almış.
Bu gibi durumlarda her zaman söylüyoruz, dört çeker araç olması çok büyük avantaj arkadaşlar. Yoksa normalde bakın rampa oldukça dik. Yani buradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Yani bayağı dik bir rampa. Böyle yerlerde, toprak zeminlerde veya dik yerlerde kayıyor arkadaşlar. Dostlar tekneyi çıkardık. Bugün bol bol keyif yaptık. Koyları gezdik. Ee, balık yoktu. Yapacak bir şey yok. Yani e, şimdi Hamit abiyle görüştük. O da diyor bir haftadan beri ben de çıkıyorum. Bende de balık yok dedi. E sadece dün kaç tane yakaladın sen?
Ya ben dün çok güzel yakaladım ama karagözü yakaladım. O da e, on tane falan vardı.
Evet.
on tane balık vardı.
Evet.
E, fazlasını yakaladım. on beş on altı tane yakaladım. beş altı tanesini saldım. Küçüktü çünkü.
Evet.
Hani aldığım boyutlar da böyle böyle. Hani en küçüğü bu kadardı. Böyle parçalar da vardı büyük içlerinde. Güzeldi yani.
Şöyle son kez gösterelim.
Geçen hafta da çok güzeldi. Geçen haftaki avı da bu hafta şeye koydum.
Evet arkadaşlar. Burası da karavancılar için karavan parkı arkadaşlar. İki tane karavan parkı var burada. Birisi az ileride, birisi de burası yeni açıldı. Bilginiz olsun karavancı arkadaşlar için.
Dostlar burası tekne parkı olsaydı nasıl olurdu?
<laughs> Güzel olurdu.
He? Teknemizi biz buraya koysaydık. Hatta böyle iki üç traktörle hizmet de verselerdi. At çek hizmeti. Canavar gibi değil mi?
Evet. Şimdi
Uşak'tan, Afyon'dan, İç Anadolu bölgesinden insanlar gelirdi yani. iki üç hafta sonunda bir kere o da olsa. Burayı değerlendirirlerdi. Ekmek isteler, su isteler.
burada güzel elektrik su falan da vermişler. Güzel olmuş. Tiny House da var.
Bence iyi olmadı. Hiç, hiç iyi olmadı.
<laughs>
Karavan alanı dediğin abi böyle ağaçlar olacak. Ağaçların altında duracak abi karavanlar. Böyle güneşin altında karavancılık olur ya. Eziyet.
Tekneyi çıkardık, eve geldik. Şimdi tatlı suyla temizliğimizi yapıyoruz.
Evet dostlar bakın şimdi tatlı suyla nasıl temizlik yapılır? Buradaki boşluklardan tuzlu suyun girebilecek olduğu bütün boşlukları tatlı suyla bir temizleyin. Üzeri gaz, içi de galvaniz, dışı da galvaniz ama yine de şöyle bir güzel temizlik yapın.
Komple temizlik yapıyoruz arkadaşlar.
Minkotanız varsa şu motor kısmını şöyle bir yıkayın. Şöyle bir pervaneyi yoklayın. Şuraları
Denizden çıktıktan sonra mutlaka tatlı suyla temizlik yapmak her zaman faydalıdır dostlar.
çok faydası var.
Evet. Böylece bir videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Dediğimiz gibi bu hafta balık yok. Maalesef yok. Ee, baktık gelmiyor. Gelmeyince biz de keyfimize baktık açıkçası. Bugün de böyle olsun dostlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.